Evet, beklemediğim bir yerden geldi. Bir olasılık sorusu geldi. Korkuyorum olasılık sorularından. X eleman 0,9 ve Y eleman 0,9 olmak üzere X ve Y pozitif reel sayılardır. Dik koordinat düzleminde rastgele seçilen X, Y ikilisinin Y büyük eşit X kare eşitliğini sağlama olasılığı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki olay şöyle. Tamam, şöyle bakalım. Y büyük eşit x kare. Şimdi y eşittir x kare çizelim. Şu. Şimdi buna 1'e 0 sağlayacağı için üst tarafa bakıyoruz. Y 9 ise 9'u verecek olan sayı burada kaç olmak zorunda? 3 olmak zorunda. Yani benden istediği yer şurası. Bak, büyük eşit. Bunları nasıl alınıyorduk hatırlarsanız değer koordinat veriyorduk. 0, 0 üzerinde olduğu için ben burada 0'a 1 noktasını düşündüm. 1 büyük eşit 0 olduğundan dolayı burayı taradı zaten. Okey diyorsun. Ama burayı 9'a kadar alacaksın diyor. Yani şu sistem şöyle diyor. Ben şuranın alanı bulursam istenen yer burası. Bak burası ne? İstenen yer. Tüm yer zaten dikdörtgenin alanı 9 kere 9. Tüm yer ne gelecek buradan? 9 çarpı 9'dan 81. İstenen yeri bulmak için de şöyle yapıyorum. Şuraya A diyorum. Şuraya B diyorum. A ile B zaten 27. A'yı bulursam eğer ki A 0'dan 3'e kadar x kare dx olmuş olacak. O da x küp bölü 3 0'dan 9'a kadar, pardon 3'e kadar, ben direkt hesaba geçtim. 27 bölü 3'ten 9 geliyor. Yani burası neymiş arkadaşlar? 9'muş. O zaman burası ne kalacak? 18. İstenen durum 18, tüm durum 81. 9'a böldüğünüz 2 bölü 9 cevap da Denizli. Mükemmel. Harika. Çok beğendim. Hem olasılık hem integral. Yerleştir, kapak gibi soru.